Yenilenebilir enerji kaynakları, doğadan sürekli olarak elde edilebilen ve tükenme riski olmayan enerji kaynaklarıdır. Güneş, rüzgar, elektrik, jeotermal ve biyokütle enerji, bu tür enerji kaynaklarının en yaygın örnekleridir. Güneş enerjisi, güneş ışınlarının fotovoltaik paneller aracılığıyla elektrik enerjisine dönüştürülmesiyle üretilir. Bu enerji türü, sınırsız ve her coğrafyada farklı derecelerde erişilebilir bir kaynak sunar. Rüzgar enerjisi ise, rüzgar türbinleri yardımıyla hava akımlarının kinetik enerjisinden faydalanarak elektrik üretir ve özellikle rüzgar potansiyeli yüksek bölgelerde oldukça verimli bir seçenektir. Elektrik enerji, suyun akış gücünden yararlanılarak üretilir ve dünya genelinde en yaygın kullanılan yenilenebilir enerji kaynaklarından biridir. Barajlar ve akarsuların üzerine kurulan elektrik santraller, hem enerji üretiminde hem de su yönetiminde önemli bir rol oynar. Jeotermal enerji, yer kabuğunun altındaki sıcak su ve buhar rezervuarlarının kullanılmasıyla elde edilir. Bu kaynak, elektrik üretimi ve ısıtma sistemlerinde sıklıkla tercih edilir. Biyokütle enerjisi ise bitki atıkları, hayvan gübresi ve diğer organik materyallerin yakılmasıyla veya fermentasyonuyla üretilir ve tarım sektöründe önemli bir rol oynar. Yenilenebilir enerji kaynaklarının en büyük avantajlarından biri, fosil yakıtların aksine çevreye zarar vermemesi ve sera gazı emisyonlarını büyük ölçüde azaltmasıdır. Fosil yakıtların yanması sonucu atmosfere salınan karbondioksit ve diğer zararlı gazlar, iklim değişikliği ve küresel ısınmanın başlıca nedenleri arasında yer alır. Yenilenebilir enerjiye geçiş, bu çevresel etkilerin azaltılmasında hayati bir öneme sahiptir. Aynı zamanda, bu enerji kaynakları tükenmez olduğu için gelecekte enerji arzında yaşanabilecek dalgalanmalara karşı önemli bir güvence sağlar. Ancak, yenilenebilir enerji kaynaklarının yaygınlaştırılması bazı zorluklarla karşı karşıyadır. Özellikle teknolojik altyapı eksiklikleri, enerji depolama sorunları ve yüksek başlangıç maliyetleri bu alandaki büyümeyi yavaşlatabilir. Örneğin, güneş ve rüzgar enerjisi gibi kaynaklar, doğaları gereği kesintili olabilir, bu da enerji üretiminin günün her saati ve her hava koşulunda garanti altına alınmasını zorlaştırabilir. Bu nedenle, enerji depolama teknolojilerinin geliştirilmesi ve şebeke sistemlerinin yenilenebilir kaynaklarla uyumlu hale getirilmesi büyük önem taşır. Tüm bu zorluklara rağmen, dünya genelinde yenilenebilir enerjiye olan ilgi hızla artmaktadır. Birçok ülke, enerji politikalarını yenilenebilir kaynaklar üzerine inşa etmekte ve fosil yakıtlara olan bağımlılığını azaltmayı hedeflemektedir. Aynı zamanda, yenilenebilir enerji teknolojilerinin maliyetlerinin düşmesi, bireysel kullanıcılar ve küçük ölçekli işletmeler için de bu teknolojilere erişimi kolaylaştırmaktadır. Gelecek, yenilenebilir enerji kaynaklarının daha yaygın bir şekilde kullanıldığı ve daha temiz bir dünya için önemli adımların atıldığı bir dönemi işaret ediyor.